Dondurma sezonu başladı işte, bu depremden dolayı biraz sıkıntı yaşadık ilk başlarda ama şu an iyi. Hani talep zaten yoğun bizde. Halka hizmet ediyoruz. Burada doğal ürünler kullanıyoruz. İnsanlar da bizi tercih ediyorlar. Bundan dolayı onlar mutlu, biz mutluyuz. Genelde filtre fabrikalarına ürün yapıyoruz. Öğlen yemeklerinde personellerine dağıtıyorlar. Hemen hemen 8-9 tane fabrikaya öğlen yemeklerinde dondurma veriyoruz. 100'er gramlık kaplar halinde. Yani bu tercihe göre değişiyor tabii. 80 gram isteyen var, 120 gram isteyen var. Limon dondurma hani merdiven altında yapılıyorsa saatli değil ama onu da tercih ediyorlar tabii ki. Onu da yapan güzel yerler vardır illaki, tercih ediyordur insanlar. Çeşitleri biraz farklılaştırdık. Ananas, mango daha önce yapmıyorduk. Bu sene onları yapıyoruz. İtalyan karamel var. Yoğun talep alıyor. Onun dışında bademli var, tarçınlı cevizli var. Sakız, kakao, fıstık bunlar zaten kavun, güllü. Bunlar kaldırmadığımız ürünler. İnsanlar farklı tatları istiyorlar açıkçası öyle. Ondan dolayı <laughs> biraz yeniledik. Mango çok talep gördü. Mango üzerine biraz daha yoğunlaştık bu aralar. Bunlar kilo kilo talep edilen ürünler.